Mitolojik anlatılar, yaratılış, tufan, kahramanlık hikayeleri ne kadar yaygındı? İslam öncesi Arap mitolojisinde yaratılış, tufan ve kahramanlık hikayeleri. İslam öncesi Arap mitolojisi, Mezopotamya, Pers, Yahudi ve Hint mitolojileri kadar gelişmiş bir yazılı geleneğe sahip olmasa da, sözlü kültüre dayalı yaratılış, tufan ve kahramanlık anlatıları barındırıyordu. Araplar, mitolojik anlatılarını nesilden nesile aktaran şairler, kahinler ve kabile büyükleri aracılığıyla koruyordu. Bu mitolojik anlatılar, Arap toplumunun doğa olaylarını açıklama, tarihini kutsallaştırma ve kahramanlarını ölümsüzleştirme çabasının bir parçasıydı. Şimdi bu mitolojiyi oluşturan temel unsurları detaylıca inceleyelim. birinci. Yaratılış mitolojisi, evren ve insan nasıl yaratıldı? İslam öncesi Arap toplumunda, evrenin ve insanın nasıl yaratıldığına dair belirgin bir mitolojik anlatı olmadığı düşünülse de, farklı kabilelerde parçalar halinde korunmuş bazı inançlar bulunuyordu. Evrenin yaratılışı. Arap mitolojisinde kozmik bir başlangıç anlatısı çok yaygın değildi, ancak bazı kabileler dünyanın başlangıcını, Mezopotamya ve Pers mitolojilerindeki gibi bir kaostan düzenin doğuşu şeklinde anlatıyordu. Karanlık ve ışığın savaşı üzerine kurulu bir anlayış vardı. Örneğin, geceyi ve gündüzü yaratan tanrılar olduğuna inanılırdı. Su ve kum, yaratılışın temel elementleri olarak görülüyordu. Çöl kültürü nedeniyle, hayat veren suyun kutsal bir yaratıcı güç olduğu düşünülüyordu. İnsanın yaratılışı. Arap mitolojisinde insanın yaratılışı hakkında Mezopotamya ve Yahudi Hristiyan mitolojilerinden etkilendiği düşünülen bazı anlatılar vardı. Bazı kabileler, insanın çamurdan veya topraktan yaratıldığına inanıyordu, ancak bu inanç İslam sonrası dönemde daha belirgin hale gelmiştir. Bazı Arap kabileleri, insanların cinler, melekler veya doğa ruhlarıyla birlikte yaratıldığına inanıyordu. İlk insan figürü. Arap kültüründe, ilk insan figürü Mezopotamya'daki Adapa veya Yahudi Hristiyan mitolojisindeki Adem kadar belirgin değildi. Ancak bazı anlatılar, Arapların ortak bir atadan türediğini ve bu atanın çöl ruhlarıyla bağlantılı olduğunu öne sürüyordu. Kimi efsanelerde, insanlığın yaratılışında tanrıların yeryüzüne indiği ve insanları eğittiği anlatılır. İkinci. Tufan mitolojisi, Araplar bir büyük afet yaşadı mı? Tufan mitolojisi, Mezopotamya, Yahudi ve Hint kültürlerinde çok yaygın bir tema olmasına rağmen, Arap mitolojisinde doğrudan bir tufan anlatısı bulunmaz. Ancak, tufan benzeri bazı anlatılar vardır. Ad kavmi ve Hud peygamber. Ad kavmi, Güney Arabistan'da yaşadığına inanılan eski bir topluluktur. İslam sonrası anlatılarda, Ad kavmi Tanrı'ya karşı gelmiş ve büyük bir rüzgar felaketiyle yok edilmiştir.
Bu anlatı, tufan mitolojisinin bir tür varyantı olarak görülebilir. Sebe Krallığı ve Arimseli. Sebe Krallığı'nın yok oluşu, tufan anlatısı ile ilişkilendirilmiştir. Güney Arabistan'daki büyük bir barajın, Marayb Barajı, yıkılmasıyla, bölge büyük bir sel felaketi yaşamış ve halk göç etmek zorunda kalmıştır. Bu anlatı, Arapların yaşadığı en büyük doğal afetlerden biri olduğu için mitolojik bir felaket olarak anlatılmıştır. Bu hikayeler tufan anlatısı kadar güçlü olmasa da, Arap toplumunda doğa olaylarının tanrısal bir ceza veya büyük bir değişimin habercisi olduğu inancını destekliyordu. Üçüncü. Kahramanlık hikayeleri, Arap destanları ve efsanevi savaşçılar. Arap mitolojisinde kahramanlık hikayeleri, kabile kültürüne bağlı olarak şekillenmiş destansı anlatılardı. Mitolojik kahramanlar ve savaşçılar. Amr bin Luay, Mekke'de putperestliğin kurucusu olarak bilinen bir figürdür. Onun öyküsü, mitolojik bir kahraman anlatısına benzetilebilir. Antara bin Şedded, Arap edebiyatının en ünlü kahramanlarından biridir. Çöl savaşçısı, şair ve köle kökenli bir adam olarak halkın sevgisini kazanmış bir figürdür. Hatim et-Tai, cömertliğiyle tanınan mitolojik bir kahramandır. Onun hikayeleri, Arap konukseverliğinin sembolü haline gelmiştir. Bu kahramanlar, kabile savaşlarının efsanevi figürleri olarak tanıtılmıştır. Savaş tanrıları ve kahramanlık ritüelleri. Hubal, savaş zaferlerini belirleyen tanrı olarak görülüyordu. Uzza, savaşçılara cesaret veren bir tanrıçaydı. Lat ve Menat, kahramanların kaderini belirlediğine inanılan tanrıçalardı. Arap kabileleri, savaşlardan önce tanrılara kurban sunar, kehanet yapar ve düşmanlarını korkutmak için özel ritüeller düzenlerdi. Dördüncü. Kader ve kehanet, mitolojinin yaşam üzerindeki etkisi. Mitolojik anlatılar, sadece tarihi olayları değil, aynı zamanda insanların kader anlayışını da şekillendirmiştir. Kehanet ve kader anlayışı. Araplar arasında, zamanın her şeyi yok eden güç olduğu inancı yaygındı. Fal okları ve kahinlerin kehanetleri, savaşlardan önce veya ticari kararlar alınırken kullanılırdı. Cinlerle iletişim kurabilen kahinler, kabilelerin kaderini belirleyen önemli figürlerdi. Mitolojik rüya ve kehanet gelenekleri. Bazı kahinler rüyalarında tanrılarla veya doğaüstü varlıklarla iletişim kurduklarını iddia ederdi. İnsanların rüya yoluyla gelecekten haber alabileceklerine inanılırdı. Sonuç, Arap mitolojisinin önemi. Arap mitolojisi, Mezopotamya, Pers ve Yahudi Hristiyan mitolojilerinden farklı bir yapıdaydı, çünkü daha çok sözlü kültüre dayanıyordu. Yaratılış anlatıları tam gelişmiş mitolojik hikayeler olarak değil, farklı kabile inançları içinde parçalar halinde bulunuyordu. Tufan anlatısı direkt olarak Arap kültüründe yer almasa da, Ad kavmi ve Sebe Krallığı'nın yok oluşu gibi olaylar tufan benzeri anlatılara örnek teşkil ediyordu. Kahramanlık hikayeleri, kabile savaşlarının efsanevi anlatımlarıyla yoğrulmuştu ve kahramanlar, putlar ve tanrılarla iç içe geçmiş destanlar halinde anlatılıyordu.
İslam'ın gelişiyle birlikte, bu mitolojik unsurlar ya yok oldu ya da İslami çerçevede yeniden yorumlandı. Ancak, Arapların mitolojik geçmişi, sözlü edebiyat ve halk hikayeleri aracılığıyla günümüze kadar etkisini sürdürmüştür.